Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ba'ase raculen ala seriyetin. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir seriye gönder. Bir seriyede bir adam gönder. Seriye nedir? Hani böyle bir savaş, bir gazve vardır. İşte Uhud Savaşı gibi, diyelim ki efendim Hendek Savaşı gibi, Bedir Savaşı gibi. Bunlar bildiğimiz savaş. Bir de böyle işte irili ufaklı bir gruplar halinde seriye denilen böyle küçük askeri birlikleri Efendimiz gönderiyor. Bir yerlere gönderiyor. Ya düşman karşılanacak ya bir yerde bir sıkıntı var. Böyle beş kişilik, on kişilik, yirmi kişilik, otuz kişilik böyle gruplar halinde gönderiyor. İşte göndermiş olduğu böyle bir seriyede bir adamı onların başına e, lider tayin etti. Onların başkanı, komutanı. Fekâne yagra'u li ashabihi fi salatihim. Tabi bu onların başkanı ya, imamı, önderi ve onlara namaz da kıldırıyor. Onların önderi olduğu için, o seriyede komutan olduğu için. Fakat çok enteresan bir durum var. Namaz kıldırdığı zaman feyahtimu bi kul huvallahu ahad. Yani diyelim ki öğle namazını kıldıracak. Yani öğle namazı tabi sessiz okunuyor da akşam e, namazı işte üç rekat, yatsı namazı dört rekat sesli okunuyor ya. Şimdi bu sesli okunan namazlar da birinci ve ikinci rekatın hepsinde bir ve ikide e, Elham'dan sonra kul huvallahu ahad'ı okuyor. İhlas suresini. Hep böyle. Akşamda birinci, ikinci rekatta Elham'dan sonra kul huvallahu ahad. Efendim yatsı namazında yine Elham'lar okuduktan sonra kul huvallahu ahad İhlas suresini okuyor. Böyle tabi ne kadar kaldılarsa hep böyle yapıyor. Tabi orada bulunan insanların bu çok dikkatini çekti. Belki de hoşlanmayanlar oldu. Yani bir satırlık bir sure bunu okuyor. Felemma raca'u zekeru zâlike li Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme. Sonra bunlar döndükten sonra e, seriye döndü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldiler. Sonra o, o seriyeden bazıları Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu seriyenin başındaki o adamdan, komutanlarından bahsetti. Her namaz kıldığımızda, yani sesli okunan namazlarda bir ve ikinci rekatta hep kul huvallahu ahad'ı okuyor. Tabi Efendimiz'e böyle sordu, söylediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de seeluhu li eyyi şeyin yasna'u zâlike. Ona bir sorun dedi bakalım bunu niçin yapıyormuş böyle. Tabi gittiler ona sordular. Demek ki e, Efendimizin e, yanında değil o adam. E, onlar e, Efendimiz'e böyle anlattılar. Sonra Efendimiz gidin bir sorun dedi bakalım niye böyle yapıyormuş. Feseeluhu, gittiler sordular. Sonra o adam şöyle söyledi, o sahabi. لِأَنَّهَا sıfatur rahmani Çünkü bu surete, bu surede Rahman'ın Allah Celle Celaluhu'nun sıfatları var. Yani Rabbimizin özellikleri var. Rabbimizin özellikleri var. Ee, bak bakalım şimdi. Estağfirullah. Kul huvallahu ahad. De ki Allah birdir. Zaten Mekkeli müşrikler bu ayeti, bu surenin inmesinin nüzul sebeplerinden birisi de şudur. E, Mekkeli müşrikler dedi ki ya senin bizi kulluğa çağırdın, ibadete çağırdın. Allah'ın nasıl bir özelliği var? Bu Tanrı'nın özelliği nedir? İlahının özelliği nedir diye sordular. Bu surede Allahu Teala'nın o özelliklerini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli müşriklere okumuş oldu. Kul huvallahu ahad. De ki muhakkak ki Allah birdir. Allahu samet. Allah samettir. Ne demek samet? Herkes, her şey kendisine muhtaç ama kendisi hiçbir şeye muhtaç değil. Biz yemeğe muhtacız, içmeye muhtacız, efendim barınmaya muhtacız, uyumaya muhtacız, ah buyurun tuvalete gitmeye muhtacız, evlenmeye muhtacız, çoluk çocuk sahibi olmaya, aile olmaya, arkadaşlarımızla bir cemiyet hayatında yaşamaya, her şeye muhtacız. Ama Allah hiçbir şeye muhtaç değil. Bütün muhtaçların ihtiyaçlarını gideren kimdir? Allah'tır. Allahu samet. Allah samettir. Lem yelit ve lem yulet. Allah doğrulmamıştır ve doğurmamıştır da. Hani şimdi Hristiyanlar Hazreti İsa'ya ne diyorlar? Tanrı'nın oğlu diyorlar. Ee, İsa Aleyhisselam'ın annesi Meryem annemize Tanrı doğuran diyorlar. Haşa Allah'a da İsa'nın işte Tanrı'nın babası diyorlar. Haşa. Yani Allah baba diyorlar. Haşa. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizin sıfatlarını bu surede okudu. Allah doğrulmamıştır, doğurmamıştır. Velem yekullehu küfüven ehad. Onun eşi, benzeri, dengi yoktur. Yani hiçbir şeye benzemez. Yani aklımızdan bir şey geçirecek olsa hiçbir şeye benzemez. Çünkü her şeyi o yarattı. Rabbimizin adeta bir kimliğini, bir özelliklerini, vasıflarını bu surede ifade etmiş oldu. Bu sahabi de dedi ki لِأَنَّهَا sıfatur rahmani. Bu surede Rahman olan Allah'ın sıfatları var, özellikleri var. فَاَنَا اُحِبُّ اَنْ اَقْرَأَ بِهَا. Ben de bunu okumayı çok seviyorum. Yani o Rabbimizin sıfatları var ya, ben o Rabbimizin o özelliklerini, sıfatlarını ihtiva eden bu sureyi okumayı çok seviyorum dedi. Tabi bunlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber verdiler. Dediler ki ya Resulallah bundan dolayı yapıyormuş. Bu sureyi çok seviyormuş. Rahman olan Allah'ın özellikleri, sıfatları olduğundan dolayı onun için bu sureyi okuyormuş. Yani böyle kısa olduğundan dolayı okumuyor. Ya da efendim başka bir sure bilmiyor da sadece bir İhlas suresini biliyor. Onun için bunu okuyor. Böyle de değil.
O başka sureler de biliyor ama bu sureyi, Allah'ın sıfatlarından bahseden bu sureyi çok sevdiğinden dolayı bunun için okuduğunu söyleyince fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ehbiruhu ennallâhe teâlâ yuhibbuhu, ona haber verin ki Allah Celle Celaluhu muhakkak ki onu seviyor. Elhamdülillah. Yani Allah'ın sıfatlarından bahseden sureyi sırf o sıfatlarından, Rabbimizin özelliklerinden dolayı sevdiğinden o sureyi devamlı okuyor. İşte madem ki o Rahman olan Allah'ı ve sıfatlarını seviyor, onun sıfatlarını okumayı seviyor, ona müjdeyi verin ki Allah da onu seviyor. Elhamdülillah.